Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde Excel ile alakalı şöyle bir formül paylaşımı yapacağım size. Formülün adı filtre arkadaşlar. Şöyle ki burada bir tablo var gördüğünüz gibi ve ben bu tabloda şunu merak ediyorum. Diyelim ki öğrencilerin almış olduğu notlar var burada ve ortalamaları var. Biz sadece ortalamanın olduğu hücreyi dikkate alacağız tabii ki. O yüzden sadece ortalamanın olduğu hücre sütun burada var. Ortalaması 45'in üstünde olan kişiler kimler? Ortalaması 45'in altında olan kişiler kimler? Yani kalan kişiler kimler? Geçen kişiler kimler? Bunları görmek istiyorsanız arkadaşlar bununla ilgili hangi formül kullanmalısınız? Bununla alakalı bir formül oluşturacağım sizlere. Bunun adı da arkadaşlar filtre formülü. Bunları silelim. Geliyorsunuz buraya, eşittirle başlıyorsunuz. Eşittir, filtre diyorsunuz. Parantezi açtığınızda, bu arada filtre formülü eski versiyonlarda olmayabilir arkadaşlar. O yüzden eğer eski versiyonda çalışıyorsanız filtre formülü yoksa yapacak bir şey yok yani. Şimdi <clears throat> öncelikle ad kısmını seçiyorum arkadaşlar. Ardından noktalı virgülümü koyuyorum. Ortalama sütunumu seçiyorum. Ardından arkadaşlar şunları bir de sabitleyelim. F4 ile arkadaşlar sabitleyin bunların ikisini de. Her iki, üç sütunu da arkadaşlar sabitlemeniz gerekiyor. Tekrardan F4'e bastım. Büyüktür diyorum. 45. Geçme notu 45 olduğu için 45'i baz aldım ve Enter'a basıyorum. Geçen kişiler arkadaşlar burada listeleniyor direkt olarak. Zaten baktığınız zaman hepsini görebilirsiniz. Bakın Ayşe burada yok. Peki sınıfta kalanlar, yani 45'in altında o alanları nasıl listeleyeceğim? Yine aynı formülü kullanacaksınız. Yine filtre formülünü kullanıyorum. Parantezimi açıyorum. Aynı şekilde sütunumu seçiyorum. F4 ile birlikte sabitliyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Ortalamanın bulunduğu sütunu seçip F4'te sabitleyip büyüktür arkadaşlar, pardon küçüktür 45 diyorum. Parantezimi kapattığımda ve Enter'a bastığımda arkadaşlar 45'in altında olan kişileri bu şekilde bana buldurmuş oluyor. Filtre formülü birçok alanda, birçok durumda kullanabileceğiniz bir formül arkadaşlar. Lütfen öğrenmeye çalışın bu formülü. Gerçekten çok işinize yarar. Aynı zamanda filtre ile birlikte düşey ara, çapraz ara, bunlar da çok önemli formüllerdir. Bunları da öğrenmenizi tavsiye ediyorum şiddetle arkadaşlar. Çünkü gerçekten ileri Excel'de özellikle mutlaka bilmeniz gereken formüllerden 3 tanesidir bu. Bilginiz olsun. Bu arada Eğer kanalıma yeni geliyorsanız mutlaka bir bakın arkadaşlar. Kanalımda birçok formül var, birçok tablo ile ilgili örneklerim var. Dikkatlice izlerseniz eminim faydalanacaksınızdır. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna, yorumlar kısmından da sorularınız olursa mutlaka soruları yanıtlıyorum gördüğüm zaman, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.